Merhaba sevgili aslan burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek sevgili canlar. Sevgili aslanlar, birazcık öfke patlamasıyla dolu olarak başlamış olabilirsiniz bu haftaya. Bu kendi içinizde kopan fırtınalar, işte kabullenemediğiniz bazı olaylar, olumlu beklediğiniz bazı şeylerin olumsuz olarak yansıması sizi biraz sinirlendirmiş. Bunun bir sebebi de üzerinizdeki nazar etkisi olabilir. Ya da her yaptığınız işe bir bahane bulan, sizi kıskanan, sizi sürekli böyle alaşağı etmeye çalışan bir kadın olabilir. Bu yüzden böyle özellikle aslan bayanları ne yapacağını bilemiyorsun. Elin kolun bağlı, çaresiz beklemektesin. Ama olumlu bir sürece girdiğini söyleyebilirim. Yeni planlar yaparak, yeni stratejiler geliştirerek neyi ne kadar istediğini, neyi ne kadar yapmak istediğini düşünerek mantıklı bir biçimde olayların üzerinden kendi çabalarınla geçebilirsin. Aşk var. Aşık olabilirsiniz. Uzun süredir devam eden bir birliktelik varsa bunu nihayete erdirebilirsiniz. Nişan kararı, evlenme kararı alınabilir. Sağlık problemleri olabilir. Sizin veya yakın çevrenizden birilerinin ufak tefek sağlık sorunlarıyla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz bu hafta. Yeter ki ruhunu özgür bırak sevgili aslan kardeşim. Ruh çok önemli. İçin özgür kalırsa her şeyde olumlu olarak yansıyacaktır diyebilirim. Anneniz, kayınvalideniz veya siz sevgili aslan bayanları taşlı tarlayı gül bahçesine getirecek kadar gururlu, çalışkan, dimdik duruyorsunuz. Bu da olumlu yansıyor. Aile içi mutluluk var. Ayrılıklar bitebilir. Sil baştan diyelim boşanıldı, olmadı ama tekrar bir araya gelme durumu söz konusu olabilir. İkilemler içinde kalanlarınız olacak. Bir iş teklifi alabilirsiniz ya da iki kişi arasında kalabilirsiniz. Böyle bir seçime zorlanabilirsiniz diyebilirim ama mantıklı düşünün, duygularınıza yenik düşmeyin. Hangisi hayırlıysa hakkınızda Rabbim onu nasip etsin. Sevgili aslan beyleri, genç aslan bireyleri özellikle askerilikle ilgili bir işiniz, askere gidip gelme durumunuz söz konusu olabilir. İşte biraz sıkıntı olabilir, bir iş düşünülmüştür. Tam başlarken yine bir aksilik olmuş. Bunun sıkıntısı yaşanmış. Bayağı bir stres ama tekrar düzelmeler gündemde. Yakın çevrenizden sevgili aslanlar bir bayanın desteğiyle aşılmaz denen çok pürüzü aşacaksınız inşallah.
Bağlılık duygusundan kurtulduğun anda her şey zaten yolunda gidecek. Yeter ki çok taktığın, çok olmazsa olmaz dediğin şeylerden vazgeç. Otur ve mantıklı düşün. Neyi ne yapabilirim? Hangi şey benim için olumlu? Bunların düşüncesini yap. Seyahatler gündemde. Tatile çıkabilirsiniz. Yolcunuz gelebilir. Ortak bir yolda buluşup işte yakınınızdan sevdiğiniz biriyle birlikte bir tatil düşünebilirsiniz. Bolluk, bereket sizi bulacak bu hafta. Özellikle Perşembe gününden sonra daha bir olumlu, daha bir rahat bir süreç bekliyor sizi. Eğitim alıyorsanız ya da eğitim sektöründe çalışan bir aslan bireyseniz yoğunluk dolu bir gün var. Malum şurada okulların kapanmasına bir ay mı kaldı? Sınavlar, işte dersler, bir yoğunluk, bir telaş. Bu da sizin biraz enerji düşüklüğüne uğramanıza sebep vermiş. Finansal sıkıntılar yaşanmış ama yavaş yavaş üstesinden gelinecek. Çünkü bolluk, bereket, bol para, zenginlik, sürpriz gelişmeler sizi bu hafta bulabilir ve arzularının tamamlandığını, artık istediklerinin yavaş yavaş eline geldiğini görebileceksin. Yeter ki rahat ol, fevri davranma. Aslan güçlü bir karakterdir. Aslan sevdikleri için her türlü fedakarlığı yapan bir karakterdir. Ama bir de takıntısı oldu mu eyvah eyvah, bunlardan vazgeçmen gerekir. Kalp kırgınlığı olan aslan burçları, bu kalp kırgınlığı da yine kendilerini suçlamaktan. Ya ben o insana niye böyle davrandım? Ya o insan işte hakkını mı yedim? O insanı üzdüm mü? Bu tür kuruntular yüzünden kalbinizi kırıyorsunuz kendi kendinize. Bir ortaklı işe niyet edilmiş olabilir. Bir ortaklık teklifi alabilirsiniz. Ticaretle uğraşıyorsanız, özellikle bahçe işleri, işte çiçek diyelim, çiçek üzerine ithal, ihracat, ithalat işleri, böyle bir iş kurmayı düşünebilirsiniz. Çiçek dizaynı, çiçek alma, çiçek satma gibi böyle bir olay gündeme gelebilir. Romantizm var, bolluk var, güven var, huzur var sevgili aslanlar. Zaferiniz var İnşallah bu hafta. Sağlıksal olarak dediğim gibi enerji düşüklüğüne dikkat edin. Fazla stres yapmayın. Fazla kıskançlık krizlerine girmeyin. Bırakın her şeyi oluruna. Allah her şeyin hayırlısını versin. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz canlarım.
Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Hayvanlarımıza mama, su vermekten çekinmeyelim. Onları koruyalım. Sadaka verelim bol bol. Sadaka bizim başımıza gelecek sıkıntıların, felaketlerin her zaman önünde durur. Her zaman kendinizi sevin. Önce kendiniz, sonra çevreniz. Neden? Kendiniz güçlü ve ayakta olursanız etrafınızdaki insanlara da yardım eli uzatabilirsiniz. Allah size her şeyin en güzelini sunsun. Kalbinize göre versin. Sizleri seviyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.